Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biyolojinin 9. sınıfın en basit ama en çok hata yaptığımız konularından biriyle başlamak istiyorum sizinle. Arkadaşlar aslında zor bir konu değil. Biyoloji ezber değil. Tamamıyla bir şeylere benzeterek bu işin üstesinden gelebileceğimize inanıyorum hep beraberinde. Şimdi arkadaşlar canlıların ortak özellikleri deyince ilk olarak aklımıza hücresel yapı gelecek. Yani her canlı, buna biz de dahiliz, hücre ve hücrelerden meydana gelmiştir. Şimdi hücresel yapı deyince ben bunu ikiye ayıracağım. Birincisi prokaryot hücre, yani pro dediğim şey bir şeyin öncüsü, ilki gibi düşünün. Yani ben basitlikten bahsediyorum. Bu basit olan şey de siz zarla çevrili çekirdek ve organel bekler misiniz? Şahsen ben beklemem, sizin de beklemeyeceğinizi düşünüyorum. Ökaryot hücreye bakıyorum. Gelişmiş bir canlıdan bahsedeceğim. Zarla çevrili organel ve çekirdeği vardır. Evet, bunun olması normal çünkü gelişmiş bir canlıdan bahsediyorum arkadaşlar. En önemli kısımlarından biri sorularda mutlaka çıkıyor. Tüm hücrelerde hücre zarı, DNA, RNA, sitoplazma, ATP, ribozom ve enzim bulunur. Arkadaşlar hem ökaryot hücrede hem de prokaryot hücrede ortak olarak bulunuyor bunlar. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Hocam prokaryotta hani organel yoktu hücreye ait. Şimdi arkadaşlar ribozom zaten zarsız bir organel ve ikisinin de ortak bulunan organeli olacak. Bu arada bir hatırlayalım. Ribozom dediğim benim protein sentezinde görev alıyordu arkadaşlar. Benim burada bahsettiğim ATP zaten enerji. Yani elektrik santrallerini düşünün. Enerji nereden geliyor? İşte ATP'yi ona benzetebiliriz. İkinci olaraktan canlının ortak özelliklerinde organizasyon. Arkadaşlar mutlaka bir düğüne gitmişsinizdir ya da gideceksinizdir. Genelde her şey hayatta bir sıralamayla, bir planlamayla gidiyor baktığımız zaman. Ben bunda da kendi vücudumda ve diğer canlılarda şöyle bir sıralamaya koyuyorum bunu. İlk başta atom, daha sonrasında molekül, ardından organele geçiyor. Organellerde ne yapacak arkadaşlar? Hücreyi oluşturacak. Hücreler dokularımızı oluşturacak. Dokular organları, organlar sistemleri, sistemlerde organizmayı yani canlıyı oluşturmuş olacak diyoruz arkadaşlar. Bu sıralama önemli. Bunu da şöyle sorabilirler size açıkçası. Numaralandırır bunları. Atıyorum 1 der, 2 der, 3 der. Hangisi ökaryot bir canlıda gözlenmektedir ya da gözlenebilir? Ya da prokaryot diyebilir. Arkadaşlar prokaryot neydi? İlkel basit bir canlıydı. Siz ilkel basit bir canlıdan doku, organ, sistem, canlı oluşmasını bekler misiniz?
Tabii ki de bekleyemeyiz. O yüzden biz şu kısımdan öncekini alıyoruz prokaryotta ama sonrasını alamayacağız. Çünkü basit bir canlı. Tekrar tekrar söylüyorum çünkü çok önemli çıkıyor. Üçüncü olaraktan canlının ortak özelliğini arkadaşlar beslenme. Üç çeşit beslenme var. Bakıyoruz hemen. Ototrof, heterotrof, hemototrof, hemetotrof. Arkadaşlar ototrof dediğim benim üreticilerdir. Heterotrof tüketici yani bizleriz. İkisine de baktığımız zaman ikisinin birleşimi böcekçil bitki ve öglena şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben bakıyorum buraya, solunuma geliyorum. Solunumda besini parçalıyorum. Enerji elde ettim. Bu kadar aslında benim amacım. Oksijenli ve oksijensiz solunum var ve bunlar tüm canlılarda ortak değil arkadaşlar. Sorularda düşürmeye çalışıyorlar. Yani tamam solunum ortak özelliğidir ama oksijenli solunum yapıp ya da oksijensiz solunum yapıp yapmadığını biz bilemiyoruz. O yüzden ortak özelliği şeklinde diyemeyiz. Tek bir seçenek şeklinde verirse bize. Bu arada glikoliz de tüm canlılarda ortaktır diyoruz arkadaşlar. Şimdi ben geldim neye? Metabolizmaya. Metabolizma deyince vücudumda durduğum yerde ben şu an konuşurken bile bir sürü olaylar oluyor. Siz de dinlerken veya başka şeyler yaparken. Yapım artı yıkım eşittir metabolizma diyoruz. Arkadaşlar yapım dediğim şey bir şeylerin yapılması değil mi? Anabolizma zaten yapım tepkimesidir. Dehidrasyon, asimilasyon, özümleme bunların hepsi aynı anlamı ifade ediyor. Arkadaşlar hiç aklımızda kalmazsa şöyle düşünelim. Benim bu anabolizma dediğim ana baş yerini aldım. Ve aklıma ne geliyor? Anneler bizim için küçük küçük şeylerden büyük fedakarlıklar yapıp büyük şeyler elde etmezler mi? Yani büyük şeyler yapmazlar mı? Adı üstünde yapım tepkimesi diyebiliriz. Ben katabolizmaya bakıyorum. Hidroliz, disimilasyon, yadımlama. Katabolizma dediğim şey de aklımıza kattan gelsin bir şeyleri katletmek, yıkmaktır. Hayatta her zaman zaten şöyle değil midir? Bir şeyleri yapmak çok zordur. Çok fazla enerji gerektirir. Ama bir şeyleri yıkmak bir o kadar da kolaydır. Hiçbir enerjiye ihtiyaç bile duymuyoruz diyebiliriz. Şimdi ben neleri yapabilirim? Fotosentezi yaptım. Proteini yaptım. Yağ sentezi yaptım. Yani ben bunları yapabiliyorum. Benim amacım ne? Küçük şeylerden büyük şeyler elde edebilmek. Yıkımda ne olacak arkadaşlar? Solunumda, yağda, proteinde ben bunların yıkımını yapamaz mıyım? Yaparım. ATP harcar mıyım? Harcamam. ATP'den kastım tekrar diyorum enerji.
Arkadaşlar canlının ortak özelliklerinden diğeri boşaltım. Yani atıkların hücre veya vücut dışına atılması. Şurası önemli arkadaşlar. Neyin atığı boşaltım atığı değildir dediği zaman biz burada sindirim sistemi diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi geliyorum neye? Adaptasyon, uyum. Arkadaşlar her canlının bir uyum süreci vardır. Yani şöyle düşünün. Kışın üzerimize mont giyiniyoruz ya da pantolon giyiniyoruz değil mi? Böyle kalın şeyleri giyiniyoruz. Yani biz kışa uyum sağlamaya göstermiyor muyuz? Yazın da aynı şekilde tişörtle geziyoruz. Havaya göre uyum gösteriyoruz çevremize. Bu bile bir örnektir. Ya da düşünün buzullardaki kutup ayıları beyaz renkli oluyor. Ama daha çok kırsal yerdekilerden neyden bahsedebilirim ben? Kahverengi boz ayılardan bahsedebilirim. Geliyorum diğer canlının ortak özelliklerinden 8.si hareket. Arkadaşlar canlılar nasıl hareket eder? Ya göç edecekler, ya üreyecekler, ya beslenecekler. Bunun gibi şeylerle hareket edebiliyorlar. Hareket deyince aklımıza sadece aktif hareket gelmesin hayvanlarda ve insanlardaki gibi. Aynı zamanda pasif hareket de vardır. Bitkiler de hareket yapıyor. Mesela aklımıza şöyle gelsin, ayçiçeği. Güneşi görünce ne yapıyor? Ona doğru bir dönmeye başlıyor. Onun gibi aklımızda tutabiliriz. 9. canlının ortak özelliğine geliyorum. Homeostazi, yani iç denge. İç denge olmadan olmaz. Dengesizlik hali zaten kötü bir şeydir diyerekten aklımızda tutalım. Bakıyorum solunum ve boşaltım sistemi iç dengeye doğrudan katkı sağlıyor arkadaşlar. Önemli kısmı da bu diyorum. 10. canlının ortak özelliğine bakıyorum. Üreme. Arkadaşlar ya eşeyli üreme var ya eşeysiz üreme var. Benim eşeyli dediğim iki kişinin bir araya gelip olduğu durum diyebilirim. Ben buna ne derim? Mayoz ve döllenme demez miyim? Dedim bile. Eşeysiz üremeye bakıyorum. Mitoz olacak. Ata bireyle aynı özellikte olacak. O zaman ben şöyle bir düşündüm. Ben mayozda canlıların çeşitliliğini arttırabiliyor muyum? Evet, arttırabildim. Ama eşeysiz üremede canlıların çeşitliliği artmıyor. Ata bireyle aynı özellikte kalmaya devam ediyor. Ve son olaraktan şöyle diyebiliriz. Büyüme ve gelişme canlıların ortak özelliklerinden. Arkadaşlar bitkilerde büyüme sınırsız, hayvanlarda ise sınırlı diyebiliriz. Bakıyorum gelişime. Gelişim tanımı da çıkacak burada karşıma. Genç bir bireyin yetişkin bir birey olmasına kadar geçen evreye ben gelişim diyeceğim. Arkadaşlar bu arada burada karşınıza şöyle çıkacak. Diyecek ki atıyorum hangisi canlının ortak özelliklerindendir ya da değildir. Maddeler halinde verecek size bunları.
Mesela üreme canlıların ortak özelliğidir. Ama aynı şekilde solunum gibi hani oksijenle oksijensizi gördüğümüz zaman biz de karar veremiyorduk ya. Üremede de mayozla ya da mitozla dediği zaman buna düşmeyeceğiz. En dikkat edeceğimiz noktalar bu. Onun dışında bu konuda başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu kadar basit aslında. Hepinizin yapabileceğini zaten biliyorum. Ama bu videoların devamı inşallah gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hata olduysa konuşmamda affola arkadaşlar.